MasterChef Türkiye her sezon yüksek reytingler alan ve izleyiciyi ekran başına kilitleyen bir yarışma programıdır. Ancak zaman zaman yarışmanın perde arkasına dair çeşitli iddialar gündeme gelmektedir. Yarışmacılara gizlice ne yapılıyor sorusu özellikle sosyal medyada çokça tartışılan bir konudur. Bazı izleyiciler yarışmacıların bilinçli şekilde yıpratıldığını, psikolojik baskıya maruz kaldıklarını ya da prodüksiyonun bazı yarışmacıları öne çıkaracak şekilde senaryo oluşturduğunu öne sürmüştür. Bu tür iddialar çoğu zaman spekülasyon düzeyinde kalmakta ve resmi bir açıklamayla doğrulanmamaktadır. Yarışmanın formatı gereği uzun saatler süren çekimler yapılmakta, yarışmacılar hem fiziksel hem de zihinsel olarak yoğun bir tempoya girmektedir. Bu da doğal olarak yorgunluk, stres ve zaman zaman duygusal tepkiler doğurabilmektedir. Ancak yapım ekibi yarışmacıların sağlığını ve güvenliğini sağlamak adına gerekli önlemleri aldığını sık sık vurgulamaktadır. Daha önce yarışan bazı isimler kamera arkasında zaman zaman moral bozukluğu yaşadıklarını ancak herhangi bir manipülasyona maruz kalmadıklarını belirtmiştir. Yine de izleyicilerin bu tür konulara olan ilgisi her sezon devam etmekte, kulis bilgileri merak konusu olmaktadır. Yarışma süreci boyunca yaşanan her detay dikkatle takip edilmekte, ortaya çıkan söylentiler zaman zaman kamuoyunda yankı uyandırmaktadır.